Kederden anlamam mı sandınız?
Yo, estağfurullah.
O zaman sizi dinliyorum. Üstad, bir Hicaz Taksim gir, duyguya girelim.
Makbule bacı, benim erim benden ayrılacak.
Ayrılacak mı? Niye?
Şey üçün.
Başka biri var değil mi?
Belli.
Tüh! Şerefsiz. Efendim, tohumlarında var bunların, tohumlarında. Ben bilirim. Ah ah! E, efendim, e, sizinle sen diye konuşabilir miyim? Bilahare kendimi e, sana çok yakın hissettim, teveccühünüz.
Elbette ki.
Ha Cazibeciğim, bak şimdi kendini üzecek hiçbir şey yok. O şerefsiz Kinyas'ın donuna kadar alacaksın.
Kinyas kimdi?
Ah, affedersin canım, ağız alışkanlığı işte. Neydi seninkinin adı?
Benimki Kemal'dı.
Ha işte, ne diyordum? Kinyas'ın donuna kadar alacaksın.
Ay Allah, sen buna ağıl ver. Kadın deyəsən Kinyas'ın donunu mənə verəcək. Ee, Kinyas değildi, Kemal'dı.
Ha Kemal'di değil mi? Aman neyse canım, ne fark eder ki? Ha Ahmet, ha Kinyas, ha Cemal. Hepsinin gözü dışarıda. Üstad, lafın gelişi söyledim de. Bana bak, bu seni uğruna terk ettiği kadın esmer mi sarışın mı?